Oho Nurten, bu ne sürpriz.
Melek sende mi Adnan?
Ya ailenizden birileri kaybolmadığı sürece sen buraya gelmeyecek misin? Ya şu korumaları da değiştirseniz mi sanki? İşe yaramıyorlar gibi.
Adnan, Meleği sen mi kaçırdın diyorum.
Hayır. Hiçbir şeyden haberim yok benim. Ben sadece seni tekrar evliliğe ikna edebilmek için sıkıştırıyordum. E sen beni reddedince vazgeçtim.
Meleği bulabilir misin benim için?
Sebep? Niye böyle bir şey yapayım?
İyilik için Adnan. Tabii sana ters bir kavram olduğunu biliyorum. Ama hayatında bir kez olsun bir iyilik yapmanı istiyorum senden. Ya bir kez olsun, bir çıkarın olmadan yardımcı olmanı istiyorum ya. Ufacık bir çocuğu bulmanı istiyorum senden.
Bana bu masalları anlatma. Sen de çok iyi bilirsin ki ben iyiliğe inanmam. İyilik zayıflıktan ibaret. Bir işe de yaramıyor zaten.
Sen neye inanırsın peki? Sen kötülük yapmaktan başka ne bilirsin ki?
Kötülük değil, güç. Ben güce inanırım. Varsa bana meleği buldurabilecek bir gücün göster.
Sen güçlü falan değilsin. Sen pisliğin tekisin Adnan. Ama işin en kötüsü, en acı tarafı ne biliyor musun? Ben seni gerçekten sevmiştim. Ya içimde ufacık da olsa bir kıvılcım hala var biliyorum. Seni nasıl sevdiğimi de hatırlıyorum. O yüzden sen şimdi bana çıkıp da karşıma geçip yeniden evlenme teklif edemezsin. Adım gibi eminim. Sen kötü biri olmasaydın, ikimize kötülük yapmasaydın ben seninle hala evli olurdum. Hala seni severdim. Ama bu güç için falan değil. Sevgiyle, saflıkla olurdu. Ama sen ne yaptın Adnan? Sen kötü olmayı tercih ettin. Kötülük yapmak istedin. Bunu da zaten gösterdin bana. Bana uyguladığın şiddetle, tehditle, baskıyla. Sen benim kalbimi öldürdün Adnan. Ben senin yüzünden sevmeye cesaret edemedim bir daha. Kızımı bile sevemedim. Kızımı bile isteyemedim senin yüzünden.
Ben senin yüzünden terk ettim Leyla'yı. Biliyor musun Adnan, ben bunca yıl bir erkekle buluşmadım bile. Yani soğukluğuma sığındım. Mesafemi korudum herkesle, her şeyle. Ya yeniden seversem, yeniden kalbimi açarsam canım yanar diye çok korktum ben. Ama şimdi geçti. İyileştim ben Adnan. Kızım iyileştirdi benim kalbimi. Leyla'nın sayesinde hatırladım aslında ne kadar sevgi dolu bir insan olduğumu. Ve ben arınıyorum senden. Artık özüme dönüyorum ben. Senin o yarattığın Nurten'i de reddediyorum. Ben bunca yıl farkında olmadan seni bir kambur gibi taşımışım içimde. Ama artık sevgi deyince yüreğime koca bir acı oturmuyor benim. Kızımla barışacağım. Sevdiklerime sevgimi göstermekten korkmayacağım artık hiç. Ben seveceğim Adnan. İyilikle, güzellikle. Senin o güç sandığın kötülükten uzak ne varsa öyle seveceğim insanları ben. Yani seni ve senin o korkunç karanlığına dair her şeyi de unutacağım. Sileceğim hayatımdan tamamen.